Sayın Genel Müdür, sunumunuzda 58 havalimanından bahsettiniz. Yozgat'tan, Tokat'tan, Amasya'dan, deniz doldurarak yapılan Rize Artvin Havalimanı'na kadar 85 bin nüfuslu Bayburt'a yapılan havalimanından bahsettiniz sunumunuzda. Ben bu illerimize, memleketimize bu havalimanları hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yalnız Çorum ihracatta Türkiye'nin 13.sü, bölgenin birincisi. Tarım sanayi şehri, 7500 yıllık tarihiyle Hattilerin ülkesi, Hititlerin başkenti. İlk yazılı Kadeş Barış Anlaşması'nın imzalandığı tarihi bir şehir. Sanayisiyle, tarımıyla ve doğasıyla bölgede yıldız olan bir şehrimiz. Ama şahsen sizin bilginiz var mı bilmiyorum ancak Çorum tam 29 yıldır havalanı bekliyor. 1996 yılında 77 milyon liraya ihale edilen, 99 yılında temeli atılan ve o dönem 16 milyon TL harcanarak %22'si tamamlanan havalimanımızın maalesef alanında şu anda inekler otluyor. Ama hükümet bunu 2003 yılında tasarruf tedbirleri diye bu havalimanımızı maalesef kaldırdı yatırım programından. AKP iktidarı ilimize her geldiğinde, her seçim öncesi Cumhurbaşkanı olsun, İçişleri Bakanı olsun, tüm bakanlar geldiğinde söz bizim dönemimizde Çorum'a havalimanı yapılacak ama Çorum'a söz verilen havalimanı maalesef yıllardır yapılmadı. Bakın, yatırım programında olmayan, dediğim gibi Yozgat'a, Rize'ye, Siirt'e, Amasya, Tokat'a, ikincisi Kastamonu'ya ve birçok ile havalimanı yapılmışken Çorum ilimize bu havalimanını kimler çok gördü? Yani biz bunu çok merak ediyoruz. Çorumlu vatandaşımız da merak ediyor. 2023 yılında milletvekili seçildikten sonra Ulaştırma Bakanlığı'na verdiğim soru önergesiyle Çorum Havalimanı'nın yatırım programından 2003 yılında kaldırıldığını yazılı olarak aldık. Fakat o dönemin parasıyla 16 milyon lira harcanan Çorum Havalimanı inşaatını neden siz kaldırdınız ve devam etmediniz? Ve artık biz şu aklımıza geliyor. Yani Yozgat'ın, Rize'nin, efendim diğer illerin siyasileri, yani AKP milletvekilleri çok iyi çalıştığından mı ya da AKP'nin sürekli torpil alışkanlığından mı diğer illere havalimanı yapıldı da Çorum'un anasının ak sütü kadar helal olan havalimanının neden yapılmadı? Bunu Çorumlu hemşerilerim adına ben size tekrar buradan soruyorum. Çorum'a havalimanı yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Çünkü Ulaştırma Bakanı öyle bir cevap verdi ki, diyor ki sizin Merzifon Havalimanı'na aranızda 62 kilometre var. Evet, 62 kilometre var. Ama Rize ile Trabzon arası kaç kilometre?
79 kilometre. Orada denizi dolduruyorsan, orada o kadar daha fazla iki katı para harcayarak havalimanı yapıyorsan, yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketi diye mi yapıldı? Bir emre bakıyorsa Recep Tayyip Erdoğan'a ben buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, Çorum'un da hakkı, buradan bir talimat verin ve Çorum'a da bir havalimanı yapılsın. Şimdi illeri söyleyecek olursak Yozgat'la Nevşehir'in arası kaç kilometre? 130 ya da 140 kilometre. Ama biz dedik ki ya en azından Yozgat'a yapılan havalimanı Çorum ile Yozgat arasına yapılsaydı ve Çorum'la Yozgat burayı kullansaydı, Hititlerin başkenti Hitit Hatuşa Havalimanı olsaydı kötü mü olurdu? Ama tuttunuz aldınız Yozgat'ın ta en son ilçesine, Bekir Bozdağ'ın ilçesine götürdünüz, yaptınız. Yani siz hep böyle torpille yapacaksanız bu işler böyle yürümez diyoruz. Biz Çorum'un hakkını savunmaya devam edeceğiz. Tabii sizin de suçunuz yok. Çorum yıllardır AK Parti'ye 4 milletvekili, 3 milletvekili ama en sonunda cezalandırdı, 2 milletvekiline düşürdü. İşte o Çorum milletvekilleri zamanında iyi çalışsaydı, bir tane milletvekilimiz isim vermeyeyim, havada gören, uçağı havada gören Çorum'a havalimanı istiyor demeseydi belki de Çorum şu anda havalimanına kavuşacaktı. Evet, bu konuda biraz dertliyiz. Yani Çorum anlamında sanayi şehrine havalimanı yapılmaması bizi çok üzüyor.